American Forbes dergisi, Dışişleri Bakanlığı'na getirilen Hakan Fidan'ı hakkında çarpıcı bir analiz yayınladı. Dergi, Fidan için, Türkiye'nin istihbarat şefi bir numaralı diplomat oldu. Bu değişim bir dönüm noktası ifadelerini kullandı. Yeni kabinenin en dikkat çeken ismi Hakan Fidan oldu.
8 yıl 6 ay 13 gün taşıdığım Dışişleri Bakanlığı bayrağını değerli kardeşim Hakan Fidan'a devrediyorum.
Çünkü eski MİT Başkanı'nın hayatına dair çok az şey biliniyordu, hatta sesi bile merak edildi.
Dışişleri Bakanlığı'na atanmış olmam nedeniyle şahsıma gösterdikleri güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanıma, devletimizin her türlü etki alanından bağımsızlığı ve milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğiz.
Yurtdışında da bu durum merak ve ilgi konusu oldu ve özellikle Fidan'ın istihbarat yönüne dikkat çekildi. Fidan'ın dış işlerine yükselişinde küresel sahnede silinmez bir iz bırakmak için Fidan'a önemli bir rol verildiği de söylenenler arasında.
Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.